Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak yine Çağdaş Türk Fabılları dizisinden Çiftçi ile Kurt hikayemizi sizlerle paylaşacağız. Birinci ve ikinci sınıf öğrencileri için uygun bir hikaye. Çiftçi ile Kurt. Köyün birinde yoksul bir çiftçi yaşıyordu. Çiftçinin bir tarlası ile iki öküzü vardı. Tarlasını öküzleri ile sürer, geçimini sağlardı. Çiftçinin tarlasının yakınında bir in vardı. Bu inin içinde bir kurt yaşardı. Kurt kış boyu bulabildiği her türlü avı yerdi. Sonra da inine girip uyurdu. Yaz gelince ininden dışarı çıkar, önüne ne gelirse yerdi. Bu yüzden çiftçilere zarar verirdi. Kurt uzun süredir bizim çiftçiyi gözlüyordu. Semiz öküzleri gördükçe ağzı sulanıyordu. Bir fırsatını bulsam da şu öküzleri yesem diye düşünüyordu ve planlar yapıyordu. Günlerden bir gün kurt yoksul çiftçinin öküzlerinden birini yedi. Çiftçi tek öküzle kala kalmıştı. Artık tarlasını süremiyordu. Ne yapacağım ben diye kara kara düşünmeye başladı. Sonunda aklına bir fikir geldi. Çiftçi tarlanın köşesine bir tuzak kurdu. Tuzağın yanına da öküzünü bağladı. Kurdun öküzü görünce ağzı sulandı. Önceden yediği öküzün tadı damağında kaldığından hiç düşünmedi. Koşa koşa öküzün yanına geldi. O sırada tuzağa yakalandı. Çiftçi gelip kurdu tuzaktan çıkardı. Doğruca tarlasına götürdü. Kurdu öküzünün yanına çifte koştu, çifte bağladı. Başladı tarlayı sürmeye. Kurt oflaya puflaya sabanı çekmeye başlıyordu. Az yavaşlarsa çiftçi hemen dürtüklüyordu ve kamçıyla döverek bir şekilde onu tekrardan çiti sürmeye devam ettiriyordu. Akşam olunca çiftçi kurdun önüne artık yemekleri koyuyordu. Başka zaman olsa kurt bunlara ağzını bile sürmezdi ama açlıktan ölmemek için yiyordu, yemek zorundaydı. Çiftçi kurdu gün ışıyınca yine tarlaya sürmeye götürüyordu. Kurt öküzü yemenin cezasını ömrü boyunca tarla sürerek ödedi.
Bu masal bize davranışlarımızın sonuçlarını önceden düşünmemiz gerektiğini gösteriyor değerli canlar. Davranışlarınızın sonuçlarını aklınız ve zekanız ile kestirdiğiniz bir bilinçli farkındalığa uyanmanız dilekleriyle videomuzu beğenmeyi, birinci ve ikinci sınıf öğrencilerine dinletmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.